Arkadaşlar bizler bize aşağılar bölümünün ilk, ilk bölümünü yapıyoruz. Başlayalım. Portakal suyu yapıyoruz. Bunu böyle koyalım. Böyle. Şey anne diyor. Ben yapamıyorum. Sen yapar mısın Ali? Dur. Tamam olur. Meyve suyumuzu dolduruyoruz. Değil mi Ali? Evet. Şimdi protein olacak ve maça geçeceğiz. Hadi başlayalım. Hmm, çok tatlı. Sen de içsene. Şu. Ve şimdi maça geçelim. Değil mi Pikachu? Evet. Pikachu sana gol atacağım. Geliyorum. Hayır, atamayacaksın. Gol. Pikachu yerlerde. Sü! Pikachu yerlerde. Şu yerlerde. Yardım edin. Çok pis vurdum kafamı. Şimdi ben sana atacağım. Sen görürsün. Geliyorum gole. Gol atacağım. Geldim, vurdum ve gol. Sü! Ya, gol attım. Yaşasın. Gol gol gol. Golümü attım. Yaşasın. Şimdi seni yeneceğim. Göreceğiz Pikachu. Ah kafam. Kafama vurdum Pikachu. Ah bir daha vurdum Pikachu. Şimdi geliyorum. Pikachu geldi. Ah kafam. Gol. Pikachu. Yerlerde. Pikachu. Beni niye çekiyorsun ya? Ağlayacağım birazdan. Pikachu ağlamamışsın. Ağlama. Çünkü bu bir oyun. Eğlenmek için var. Tamam sana gol atacağım. Görürsün. At bakalım nasıl atıyorsun? Pika, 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 Pika. Gol, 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 gol. Pikachu. Ah be tutamadım Pikachu. Gol attım. Pikachu atarsam kazanırım. Tamam. Geliyorum. Pika, Pika ah dışarıda.
Son anda çıkardı. Pikachu. Pikachu. Yaşasın. Gol atamadın, atarken bitiyor. Atamayacaksın, atacağım. Pika. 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 Ayak dışı Pika gol. Pika. Pikachu. Yaşasın, kazandım ve bunları kazandım. Bakın burada bir marshmallow, burada jelibon, burada çikolata, burada kek, burada da linkim var. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.